Dışarı çıkıyorum, beraber hazırlanalım ama videoyu abim editliyor. Arkadaşlar, ben bu videoda şöyle bir karar aldım. Bu videoda abim beni zorbalayamasın diye hiç konuşmayacağım.
Aynen aynen.
Sadece susacağım ve makyajımı yapacağım. Tamam, o zaman başlıyorum.
Konuş artık.
Çok korkuyorum, yapma.
Aa, bu arada arkadaşlar, aklıma gelmişken sadece tek bir şey söyleyeceğim.
Ee?
Abimin Instagram'ını bana çok soruyorsunuz. Size hemen cevap vereyim. Arkadaşlar, benim abimin Instagram hesabı yok. Benim abim Instagram kullanmıyor. Tamam, cevap verdiğime göre susup devam ediyorum.
Evet, çek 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 çek. Korkma. Yavaş yavaş ayı. Yukarı. Çeksene yukarı.
Yerli mi yabancı mı?
Ne dedi ne dedi?
Anladın mı?